Dostlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Zilong var. Aklımda bir fikir var. Onu yapmak istedim. Bunu yıllar önce yapmıştım herhalde. Saldırı değerli Zilong. Ha, bir tane saldırı hızımız olacak ama ikinci yeteneğe dayalı bir build olacak. Atladığımızı tek atmaya yönelik bir build. Yani ayakkabı falan da almayı düşünmüyorum. Bir fırtına alıp buradan gelen hareket hızıyla idare etmeyi düşünüyoruz. Belki araya bir ulu ejder koyarız. Belki bir Midas almam gerekebilir. Çuğ faktörü var. Çuğ faktöründe ilk kim vurursa o kazanıyor uzayan oyunda.
この世の真理だ。
İlhamı açmam lazımdı. Güzel de bir dürttük. Aslında onu kesebilirdim de minyonu benden önce pushladı. Minyonu erken ittirdim maalesef. Şöyle hemen bir hasarımızı çıkartalım ona. Geri çıktı zaten. Oo, geleceksin mi? Gel. Oo, hemen gank falan diyorsun ha? Ayakkabısız oynamak böyle durumlarda sıkıntı olabilir ha. Yalnız Louis, senin çok pis canını sıkarım. O base'i sana yediririm. Aklında olsun. Hani aklında olsun. Bu nasıl bir gank hocam hemen. Saniyesinde. Adamı iki dövdük. Saniyesinde gank. Bu ne hocam? Çalıda olabilir. Canımız az. Louis ağzımızı burnumuzu kırdı. Bu minyonu almak zulüm olabilir bize. Çuğ da çalıda bekliyorsa sıkıntı. Keser beni önde yakalarsa ilhamım da yok. Şuradan aldık minyonu, güzel. Bu maç Midas kullanmam gerekebilir. Onda saldırı hızı var. Onu pek saymayacağım ama güzel. Minyonu yine aldık. Yaklaştık bir şekilde aldık.
若いからって見くびるな。俺の槍を食らってみろ。
7 deniz falan alacağız. Gökkıran olsa güzel olur. Ama Gökkıran'a yönelir miyim bilmiyorum. Yani Gökkıran alır mıyız bilmiyorum gerçekten.
この槍で志は必ず遂げてみせる。
Bu elemanı keser miyiz? Yok, kesemeyiz. Şu an için ölmez. Ölmeyecektir. Ama biraz dürtmeyeceğimiz anlamına gelmez bu. Yani bir W yeteneğimizde çeyrek canı atıyoruz ona. Güzel. Heal'ını vermiş. At tekmeni, sıra bana gelsin. Sıra bana geldiğinde ilham basacağız. O yüzden. Güzel de bir dürttük. Bunun fiskesi var. Fiske oyunu yapabilir bize.
一喜一憂してはならない。
Gideceksin mi base'e? Ayakkabım olsa şuraya atlardım ama ayakkabım yok, yetişemem. Güzel. Kendisi geldi ayağıma.
心の強さは真の強さだ。
Senin gelişin hoş olmadı.
英雄たる者、永遠にひるんだりしない。
Ya onu açmasan. Hadi lan kaçayım lan, ultisi var. Hadi lan o helal lan Alucard. Helal oğlum Alucard.
千人を相手にしても紫龍は引かない。
Güzel. Şimdi kritiği sonra alacağım. 7 deniz alacağım. Atılma hasarı istiyorum. O Gusion'ı Beleri kurtarmasa teklemiştim. İlhamı da açmıştım. Alucard güzel yetişti. Helal olsun dayıoğlu. Helal olsun. Bu arada dostlar zahmet olmazsa başta birkaç saniyeniz olursa videoya bir like atıp kanala abone değilseniz abone olarak destek verirseniz çok mutlu olurum. Gel ben de sana kaplumbağada yardım edeyim.
見くびるな。俺の槍を食らってみろ。
Bana verdiğin desteği unutmam kardeş. Gel buraya. Bizde yapılan iyilik unutulmaz. Şimdi ilhamım yok. Orada Belerick ultisi olacak diyecektim. Belerick ulti attı.
俺に続け。英雄たる者、
Şimdi skillim döndü ve ilhamım dönüyor. Buradasın. Buradasın. Bende kal çuğ. Bende kal çuğ. Bende kal çuğ. Gel Kagura bana. Gelmedi ya. Of. Ayakkabım yok. Yetişemezdim o çuğya. Louis geliyor sandım da o da gelmedi. Şimdi şöyle yapsak, şöyle yapsak. Güzel. Minyondan reset aldım. Reset alıp çuğya vurdum. Louis'nin ultisi yok. Gelmez bana.
この槍に誓って絶対に屈服しない。
Güzel. Şurayı ittirelim. Farmımız iyi. Kıtır bir farm. Moskov biraz fazla kasmış. Bizim Layla'mız efsaneydi. Ben 47 yıldız mı neyim? Bana nasıl efsane attı onu da bilmiyorum gerçi de. Şöyle bir şey olabilir. Birinin presi olabilir. Biriyle girdiyse o yüzden üst havuza atmış olabilir. Normalde efsane atmaması lazım. Aha gelmiş bunun ekürü yine. Sanki bu bunun presi gibi ya. Hep burada. Hep burada ama. Hep burada. Al midi. Midi al. Aha Alucard geliyor. Saldırsam mı Alucard? Beni bekle diyor. Al kanka. Kestin onu. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Flash'ını verdi güzel. Al oğlum onu. Çok güzelsin Alucard. Helal olsun dayı oğlu.
紫龍は引かない。
Alırız bunu. Yeriz yeriz gel. Ben tanklarım gerekirse gel. Adamsın lan Alucard. Ver bir kritik bize.
若いからって見くびるな。
Şuyu bir yakalasam aslında kıtlayacağım da dur bakayım. Kıtlayacak kadar yaklaşacak mı?
英雄たる者、
Kıtlarım dostum. Kıtlarım dostum. Tenhada yakalamayayım, kıtlarım dostum.
千人を
Kalabalıkta artistlik yapanın tenhada affı olmaz dostum. Bunun safı yok sanırım. Yalnız o çok vuruyor.
どんな強敵を前にしても
Farm güzel. Farm güzel de Moskov'un farm da güzel. Layla swap mı atsak seninle?
Request backup.
Bunun safı sanırım bastı ama emin değilim. Sekesim var ona.
Not ready.
正義こそこの世の真理だ。
Belerik geldi, sekmeyelim. Belerik geldi ya, sekmesek iyi olur.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Bu Louis bir garip.
英雄たる者、永遠にひるんだりしない。
Bir garip. Bir garip, bir garip. Bir garip. Bir garip.
一喜一憂してはならない。
Hasarının saçmalığına bak.
Gather up the turtle!
Bana şu lazım. Midas. Canım az kaldığında oyun yapabilmek için bana bu lazım. Şimdi yukarıyı ittirmeye gidersem ki gitmem lazım.
さあ、武器を取って俺に続け。
Louis gelebilir.
Ally has been request backup.
Aşağıda gördüm herhalde onu, yanlış görmediysem. Chu bizden kaçar olmuş.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Initiate retreat.
Aşağıya gitmiş Chu. O zaman ben burayı iteceğim.
The enemy has slain the turtle.
O zaman biz burayı iteceğiz. Bize Moskova mızrak atabilir. Şu minyondan reset almam lazım bir. Moskova mızrak atabilir. Atsın onu, bekliyorum.
Destroyed a turret.
Ah, tuttursaydın keşke onu kanka bana.
千人を相手にしても紫龍は引かない。
Chu geliyor alttan.
Our turret has been destroyed.
İlk vuruşu o yapmasın da ölmeyelim.
明るく希望 に満ちた未来は必ずやってくる。
Şu beleriye yakalanmayalım.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
英雄たる者、
Seni yedim ulan. Seni de yedim ulan.
Has been double kill.
Güzel. Şimdi bize bir, bize bir, bize bir. Şu avcı darbesi çok güzel olur. Yanına bir ulu ejder mızrağı çok güzel olur. Sonra bir tane de umutsuzluk en son çok güzel olur.
Your team
Bekleme süresi de gelir bize buradan. Ultimiz daha seri döner. Ultiden saldırı hızı kazanırız. Sadece saldırı hızı vermiyor ulti. Aynı zamanda senin pasifini daha seri tetiklemeni sağlıyor.
隙あり。
Onu teklemez miyiz ya? Görmedi sanırım beni kimse.
どんな強敵を前にしてもひるんではいけない。
Aynen görmemiş. Ne var? Ne istiyorsun?
英雄たる者、永遠にひるんだりしない。
Bu kadar yalnız Moskova itiyor. Alo. La şuraya niye kimse bakmıyor?
Our turret is under
Oho, adam dümdüz itiyor agam.
俺の槍の前に敵なし。
Our turret has been destroyed.
Adam dümdüz itiyor ya. O da ilham açtı. Ben açmasam keserdi.
Killing spree!
武器は殺しのためにあるわけじゃ。英雄たる者、永遠にひるんだりしない。
Güzel. Üstüme Louis çıkar mı buradan?
Your team destroyed a turret.
Şimdi bana bir de Ulu Ejder Mızrağı ver. Bahsettiğimiz item. Bunu da alalım. Ulti açınca hız kazanacağız. Aynı zamanda 10 bekleme süresi de oradan gelecek. Ulti daha seri dönecek. En sonda umutsuzluğu koyarız.
若いからって見くびるな。俺の槍を食らってみろ。
Şimdi ölmezsem sıkıntı var kanka sana. Sen öldün kanka.
永遠にひるんだりしない。
Mega kill!
Yani benim killimdi ama <laughs> Layla kıtladı. Chu vurursun eyvallah da ölmezsem sıkıntı.
強敵を前にしてもひるんではいけない。
Mesela Chu'yu ölmemek için bir Midas, bir Hasım Pençesi kombosu yapıp canımız az kalınca onu yine kesebiliriz. Canımız bir kalır. Sonra döner biz vururuz. Sıra bize geçer. Kesebiliriz onu. Öyle bir olayı var.
心の強さは真の強さだ。
Ult is not ready.
Moskova doğa rüzgarı alıyor bu arada.
Shut down! An enemy has been slain. Double kill.
Chu burada bir yerde olabilir.
An ally has been slain. Enemy double
Güzel.
Double kill.
<laughs> Bir taşta iki kuş. Şimdi Atak Lord diyorsun ama kanka ben Lord almaya yönelik bir build yapmadım.
Attack the Lord.
Onu Alucard'la Layla alsın. Bana bir de umutsuzluk ver.
俺の槍の前に敵なし。
Gusion seni susturdum ya kanka. Çok ağlıyorsun.
Unstable network.
Şu an benim ikinci yetenekle karşıda tek atmayacağım kahraman yok.
この 槍に誓っ て絶対に屈服しない。
İkinci yetenekle atlayıp mızrakla havaya kaldırıp tek atmayacağım adam olmaması lazım. Moskova burayı iter mi? Doğasını tamamlıyor. Bu ne alıyor? Zırh alıyor.
我が槍を振るって戦うのだ。
<laughs> Çuğ zırha yönelmiş. Zırh delme alsak mı? Şu açı çok iyi bir açı. 6 itmeye giden olursa koşabilirim. Moskova tarzı.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Bizimkiler patlamış yalnız. Orayı yakalayabilirim. Oy Tigreal ne yaptın lan? Arkadan Louis'i yakalayacağım dur.
Double kill.
Gel ulan buraya zalım seni. Gel ulan buraya zalım seni. Oyun başından beri dürtüyorsun beni. Zalım seni. Orada da minyon var. Burada da minyon geldi. Güzel.
明るく希望に満ちた未来が必ずやってくる。
Destroyed a turret.
英雄たる者、ひるんだり。
Temiz bir oyun. Chu'yu çok güzel dövdük lane'de. Gank geldiler, düşüremediler. Özellikle Louis'i çok denedi bizi de bir kere bile düşüremedi. Chu'yu dövünce de zaten önümüz açıldı. Bastık, yürüdük, gittik. Tertemiz bir oyundu. Şu çarı seviyorum ya. 9-0-4 oynamışız. Böyle bir maç arkadaşlar. Full saldırı hızı olabilir. Hibrit olabilir. Biraz saldırı hızı, biraz saldırı değeri. Bu tarz bir tane saldırı hızı olup gerisi full hasar olabilir. Çok amaçlı kullanabilirsiniz Zilong'u. Ama benim tavsiyem hibrit olması. Biraz saldırı hızı, fırtına, hasın pençesi. İşte kritik, zırh delmesi, gerekirse kargısı, umutsuzluğu. Daha güzel oluyor. Maçlara daha çok hitap ediyor. Bir de Midas'la Has'ın pençesini birleştirebilirsiniz. Ama böyle bir şey de kullanabilirsiniz. İkinci yetenekle atladığın anda tek atıyor. Yani düz vurmana gerek bile kalmıyor. Atlıyorsun, mızrakla kaldırıp kendine doğru itekliyorsun. Öldü o adam. Ölünce zaten ikinci yeteneği reset alıyor. İkisini de deneyebilirsiniz. Maçına göre uyarlayabilirsiniz. Karşısı kırılgandı. Ben o yüzden bu şekilde yaptım. Umarım izlerken eğlenirsin. Umarım hoşuna gider ki derse like ve yorum atarak kanala abone olarak destek verebilirsin. Allah'a emanet, görüşmek üzere. Dostlar selamlar. XP koridoruna Alucard aldım. Sun olabilir diye düşündüm. XP koridorunu da son pick'ten Argus aldılar. Argus güzel bir seçim oldu. Bizi counterlayabilir uzayan oyunda. Aklımda birkaç senaryo var ona karşı. Yapabilirsem kar sopası falan belki işe yarayabilir. Ama Angela'ları da var. Biraz zor olacaktır. Bakalım oynamaya çalışacağız. Pick'imiz kötü değil.
Helcurt OTP olduğunu söyledi. Baktığımız zaman da OTP gözüküyordu. Orman kavgası çıktı birazcık ama bakalım. %7'si var. Ya şimdi misilleme falan var. Misillemeyle 1-2 saniye dayansam, 1-2 saniyede kar sopasıyla dayansam 4 saniye. Ultisini açtırıp ilk bir vurup çıkmam lazım benim ondan ama şimdi XP'de oynarken de orman build'i gibi yapmak istemiyorum. Avcı darbesi falan sevmiyorum. Kinci balta falan çok çok daha iyi oluyor. Verimli oluyor. Aklımdakiler bu şekilde.
イズリア の
Yani zor bir koridor aşaması.
それとあの銀の弓も。
Zor bir koridor aşaması olacak bizim için.
殺 戮は芸術だ。
Bakalım oynamaya çalışacağız.
見せてあげようか。
Kinci alsam mı onu düşünüyorum ya erkenden. Kinci balta. Çalıya geçti, dur bakayım.
足を引っ張るなよ。
Güzel ama kaçar.
君たちを助けに行く余裕はないからね。
Bir tane vurabilirsen. Güzelsin. Teşekkürler.
いい子だね。
Şimdi Sun ne tarafa rotasyonludur? Buraya vurmam lazım biraz ya. Gelirse öleceğim.
俺は自 分のた めに剣を抜く。
Yeter bu kadar. Aç gözlük yapıp ölmeyelim. Kinci. Kinci çok güzel can çaldırıyor aslında. Rünümde de var. Skill'leri erken döndürmek için biraz da bekleme süresine ihtiyacım var.
父の名誉を 取り戻したい。
Ulti açtığımızda zaten biraz dönüyor. Kinci bitmeyen umutsuzluk.
俺の辞書 に恐怖も屈服も存在 し ない。
Sonrasında bir kan kanatları, bir de kar sopası koyarsak late'e kalan senaryoda. Aklımdaki sistem bu şekilde. Biraz can çalmaya yönelik bir build.
この土地の魔族を全部倒してやる。
Alalım kincimizi o zaman. Önermiştim zaten. Şöyle koridorda pushlamayalım. Gelsin bize doğru. Son itini atalım.
どんなことにも必ず終わりは訪れる。
Güzel. Ondan önce 4 olduk. Angel geliyor gibi.
俺の中には反発者 の 血が流れている。
O da 4 olacak. Gittim. Onda ne vardı? Spell dikkat etmedim ama. Ulan nasıl kaplumbağaya sekebilirsin ya? <laughs> Nasıl kaplumbağaya sekebilirsin ya?
君たちを助 けに行く余裕はないからね。
İnanılmaz.
暗闇よ、
Ben bunları peşleyeceğim. Sen devam et.
最後の晩餐をゆっくり味わう。
Ama çaldırma be oğlum. E ben de öldüm, çaldırdın. Kaplumbağayı da çaldırdık. Sıvadın şu an benim oyunumu. E girdin araya, onu kesin de sen de öldün. Ya Helcurt ya. Şu tuşu kapayalım, minyona vuruyoruz. Oğlum ya, oğlum ya. Oldu mu oğlum bu iş? Onu nasıl çaldırabilirsin? Ben senin için o adamı peşliyorum ya.
イズリア の父を思い出す。それとあの銀の弓も。
Hoş olmadı bu. Vallahi hoş olmadı.
この土地の魔族を
Vallahi hoş olmadı yaptığın, bilesin dostum. Bu elemanın ultisi var mı ki ya? Bir canını bıraktım. Ultisi vardır, kule altına bait atıyordur diye gitmedim. Muhtemelen de ultisi yoktu. Ya da kule altı bait attı. O çok riskli bir olaydı. Orada kessem güzel olurdu ama kesemeyip ölsem var ya, çok kötü bir köpek ölüşü olurdu. <laughs> Çok leş bir ölüş olurdu. O canla bize kule altı atsaydı. O yüzden denemedim. San bizimkinin pasifini mi almış? Evet, pasifini almış. Bakayım. Evet, almış.
Launch attack. Understood.
Nice. İkinci de bitti. Güzel. Şimdi bitmeyen savaş alacağım. Hasar biraz daha düşük olacak umutsuzluğa nazaran ama yetenekleri döndürmek için ve can çalmak için buna ihtiyacım var. Sakın ulti atma. Flash falan atma. Aman diyeyim, ultisi var. Kaçar gider, kaynağını boş harcama. Farm güzel, kıtır. Önden farm alsa mıydık? Almayalım. Bunun neyi var? Kargısı var. Oo. Ultimiz de yok ama dayanırım diye düşünüyorum ya. Güzel, ultisini aldık. Şimdi ultisi yakınımdaydı. Acaba erken mi dönecek, geç mi dönecek? Ona göre hamle yapmak istiyorum da. Acaba erken döner, geç mi döner? Ulti dönene kadar safe de takılabilir bu. Nasıl yapsak ya? Bilemedim. Şu an bilemedim. Aslında var ya, 7 deniz falan alıp. Ya nasıl o kadar hızlı döndü ya? Hayır! Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Çok can çaldı ya. Çok dayandı. Şimdi aslında buna karşı ne yapmak lazım biliyor musun? Aklımdan geçen 7 deniz, umutsuzluk, avcı, tamam mı? Bir tane kanat, bir tane de kar sopası. İlk atlıyorsun, iki tane kılıç çeviriyorsun. Ultisini açtırıyorsun. Sonra kar sopası basıyorsun. Sonra misilleme kanatla dayanıp dönüp vuruyorsun. Böyle bir şey daha mantıklı olabilir. Kinci ile hemen tek atamadığın için. Güzel. Kinci ile hemen tek atamadığından mütevellit çok uzun sürüyor fight. Onu fightlamak. Bunda da adamın kaynağı dönüyor.
Argus genel itibariyle birçok şampiyona zaten XP koridorda sıkıntı. Mekanik olmak lazım ona karşı. Mesela ultisini açtırdı. Helcurt şu an kaçtı ondan. Geri döndü, bir daha oynadı. Bunu neyle yapabilirsin? XP'de belki Paquito'yla yapabilirsin. Kaçabilirsen ama. Kaçamazsan yakalarsa keser. İki tane ulti atarsın ya da iki tane W atarsın. Bir kaçarsın, sonra geri dönersin, bir daha oynarsın falan. Genel hatlarıyla Argus'a karşı şu an oynamak zor XP'de.
自分のために剣を抜く。
Our turret is under attack.
Ani bir hasar. Vurdun, ultiyi açtı. Çıktın, geri döndün, oynadın. Ya Hayabusa mesela ya da Link gibi.
ど んな ことにも必ず終わりは訪れる。
Ha, burası kalabalık.
殺戮は芸術だ。
Nana var burada. Aslında oynar mıyız? Kaplumbağa geliyor. Bu tarafta takılmaya devam edelim. Bitmeyen savaş tamamlanacak. Çok az kaldı. Onu tamamladıktan sonra bir kanat alıp daha fazla tanklaşabiliriz. Şöyle yapalım. Kanadı alalım. Kafamızdaki senaryoyu yapalım bir.
暗闇よ。
Şu minyondan can çeksem.
最後の晩餐をゆっくり味わえ。
İlhamını da verdi sanırım yanlış görmediysem ama o da geri çıktı işte. O da akıllı. O da geri çıkıyor.
あの銀の弓。
Güzel. Argus'ta ulti yok. Buraya Atlas bir oyun kurarsam var ya çok tatlı olur. Ulti geliyor diyor. Angela düşecek içinden.
足を引っ張るなよ、暗闇よ。
Slow verdim. Gel.
最後の晩餐をゆっくり味わえ。
Güzel. Angela'yı al. Nice. Güzel. Late'e bırakmamak lazım bu maçı. Late'leri fazla push. Öleceksin lan, ne yapıyorsun? Ben de öleceğim sana derken. Lan gitme, öleceğiz. Ultisi döndü, pazara gideceğiz. Gitme. Gitme diyorum sana. Ultisi var bunun. Pazara gönderecek bak bizi. Yapmayalım.
足を引っ張るなよ。
Şöyle vurdum çıktım. O da vurdu çıktı.
君たちを助けに行く余裕はない。
<laughs> Lan. Çok şey bir koridor ya. Çok enteresan bir koridor böyle.
俺の 辞 書に恐怖の存在しない。
Aslında Ayaz mayaz alıp da olabilir. Bilmiyorum, Ayaz saldırı hızını düşürmek falan. Ya baştan böyle olacağını bilsem Thamuz seçerim. Thamuz dayanıyor Argus'a karşı. Late'de dayanmıyor. Late'de Thamuz'u doğru eşyaları alırsan kesiyorsun. Anti-heal işte canavar avcısı vesaire.
イズリアの月の
Onlarla eritiyorsun. Bunlar şimdi split'e dönmüşler. Sun ve Argus.
あ の銀の弓に。
Bu arada.
父の名誉を取り戻したい。
Oo, güzel vurdun ha dayı oğlu.
暗闇を。
Satma beni. Çok güzel de onu kesemem. Sen de onu kessen çok güzel olur be. Hadi Helcurt lan. Aa, çok uzaksın. Valentina ne olduğunu bile anlamadım sillemeyi basınca. Bayağı vurdum ona da.
Launch attack. Your team destroyed. Gather up the Lord.
Güzel. Hızlı bir lord. Hızlı bir lord. Uzamasın bu oyun. Uzarsa Argus Sun iki tane split push. Bizim kafamızı kırarlar. Artı Angela kafamızı kırarlar. Uzamasın abi.
この土地の魔族を全部倒してやる。
An ally has slain Lord.
Bir daha böyle bir koridor aşaması denk gelirse deneyeceğim. Şu an biraz farklı bir sistem denedim. Bir daha denk gelirse eğer o kafamdaki 7 deniz, avcı darbesi, umutsuzluk, kar sopası, kanat. Bunu deneyeceğim. Aniden atlayacağım üzerine. Canını azaltacağım. Ultisini açtıracağım hemen. Atlar atlamaz ultisini açtıracağım. Sonra kar sopası basacağım ulti açtığında. Misilleme basıp vurmasına dayanacağım. 2 saniyede öyle oyalasam, 2 saniyede kar sopasıyla oyalasam.
万 発 者の血が 流れてる。
Bir dahakine de böyle bir sistem deneriz. Denk gelirse bu koridor aşaması. Senin flash'ı doşlayacak kişiler var orada.
暗闇を。
Güzel. Ultisini açtırdım.
どんなことにも必ず終わりは訪れる。
Bence bir turda oynanır burayı aslında. Güzel yakmaya öldürdü. Gel arkamdan ben tanklayayım öldüreyim ya gel.
暗闇を。最後の晩餐をゆっくり。
Çok güzel girdim. Tertemiz. Gerçekten Argus koridor aşaması zor. Birçok şampiyon için zor. Artı Angela faktörü falan var. Zorlu bir koridor oluyor ama güzeldi. Bir dahakine de böyle dediğim aklımdaki şeyi yaparız. 7 deniz, avcı, umutsuzluk, kar sopası, kanat. Direkt atlayacağız. Ultisini açtıracağız. Hasar vurup. Sonra o bize vururken kar sopası basacağız. Kar sopası bitince ultisi açık devam ediyor ya. Misilleme basacağız. Sonra ultimizle direkt dönüp vurmayı deneyeceğiz. Can çalacağız falan fişman. Bir denenir. Bir dahakine denk gelirse bu aşama. Böyleydi. Görüşürüz. Öpüldünüz.